Değişen dünyada ebeveynlik konumuz. Elbette ki pek çok şey değişiyor. Postmodern bir çağın hakikaten bir tutamak noktası kalmadı. Tutamağın olmadığı bir yerde ebeveynlik nasıl yapılır? Aktarılabilecek bir değer var mıdır? Değer kime göredir? Neye göredir? Bununla ilgili pek çok soruyla karşı karşıyayız aslında. O yüzden e, mesele çetrefilli olduğu için e, toplumsal cinsiyet e, adaleti açısından baktığımızda aslında ebeveynlik dediğimiz paydaş, işteş, birlikte bir kurum. Dolayısıyla tek başını kadını içinden ayıramayacağımız bir şey ve ilk defa başlığımızda esasında sadece kadın yok, ebeveynlik var. Dolayısıyla bu noktada ebeveynlerin karşı karşıya kaldığı bu postmodern süreç içerisinde çocuk yetiştirme ile ilgili artık boğulduğumuz bir uzman bilgisine muhatabız. Hakikaten kafamızı nereye çevirsek kendimizi eksik hissettiğimiz, ebeveynlerin bir, bir türlü yeterli, kendileriyle ilgili yeterli algısını oluşturamadığı bir bilgilenme sürecindeyiz. Bir süre sonra bu bilgilerin yüz seksen derece karşısından çok farklı bilgilerle de karşılaşabiliyoruz. Ama gerçekten şu an ebeveynlik özel bir birikim istiyor mu? Bunun için nasıl yatırımlar yapmak zorundayız? Yoksa bu noktada acaba abartıyor muyuz? Bununla ilgili pek çok sorular ve sorunlar eşliğinde akademik birikimleri dinlemek istiyoruz. Ve bütün bunları daha iyi bir nesil yetiştirmek için acaba nasıl kurgulayabiliriz sorusunun cevabını veren bildirileri de o sebeple önceliyoruz. Mümkün olduğu kadar bu konuda dengeli gitmeye çalışıyoruz. Karanlık tablolarla yaşanmaz kıldığımız bir dünyada söz söylemek mümkün olmayacak. Bu sebeple akademinin var olan şartlar içerisindeki imkanları arama motivasyonuna saygı duyduğumuz için buraları özellikle ön plana çıkartmaya çalışıyoruz.